Merhaba, bugün takipçimle karşılaştım. Gel dedim. Şimdi oyun oynayalım diye.
Julia.
Oyun diyelim tekrar. Şimdi girelim arkadaşlar. Videoyu paylaşacağım bu arada kız görsün diye.
Biz,
Hı.
ben Julia'nın yaptığı çok güzel bir şey yapacağım. Tişörtünü süslüyor.
Hı. Ben şu an takipçimle karşılaştım. Asya onunla oynuyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinciye karşılaşıyorum takipçimle. Normalde çünkü çok karşılaşmıyorum. İkinciye bir takipçimi görüyorum. Bir tane videomda adımı ve kodumu paylaşmıştım arkadaşlar. İstiyorsanız o videodan bakabilirsiniz adım ve koduma. İnşallah beni biriyle karıştırmadı arkadaşlar. Bir tane YouTuber da var da bana benzeyen. Ama kreatördü diye biliyorum ben o.
Adı aynı mı?
Hayır, aynı değil Asya. Evet arkadaşlar. Takipçimle
Elsa'lı tişörtümü boyayacağım. Bu şekilde bir Elsa'lı tişörtüm var. Ama daha çok ben bunu yazın giyerim ya. O yüzden arkasına çizeceğim. Şimdi. Haydi bakalım. Ben de onun gibi arkasına bir karton yerleştireceğim.
evet arkadaşlar. Zordu kanalı biliyorsun. Şimdi video oyun diyelim tekrar. Tamam diyelim, paylaşmamı istiyor.
Paylaşmamı istedi. Ben uzun videoda paylaşacağım.
Uzun video mu?
Evet, uzun, bayağı uzun oldu çünkü.
Hı. Yani.
Fotoğraf çekilmek istedi. Bekleyelim.
Vay. Evet.
Arkadaşlar görüşürüz. Videomu paylaşacağım.